O kaç puan?
20.
10. Aa, 50 puan oldu.
Ya.
Zerya durur musun?
Benimki daha fazla.
Aa, olsun, seninki 50 puan. Seninki 70.
Yenge ben yapmadım.
Seninki 20. Zerya tamam hadi kızım ablaya ver çünkü sen çok hile yaptın. Hadi Elif ablaya ver. Elif abla atsın. Hadi bakalım. Elif bakalım sen nasıl yapacaksın? Olmadı. Olmadı. Hadi bak. Oldu. Kaç?
40 puan oldu. Şunu yapamadım.
Evet.
Şunu yapamadım.
Evet gördüm. Bir daha yapacaksın. Ama önüne geçmeyin. Evet.
20 puan.
20 almıştı. 40 oldu. Hadi sıra.
La la la.
Kızlar ne yapıyorsunuz? Kızlar enerjinizi atmanız için size yeni bir oyuncak getirdim. Ama bu normal bir oyuncak değil. Oyun oynayacağız. Bakın. Evet durun bir saniye. Dur dur ben size göstereyim. Bak Ela aynı bu şekil üstündeki şekil gibi açacağız. Yere koyacağız. Halkaları da içinden geçireceğiz. Evet hadi şimdi yere bırakıyoruz. Ela açsın bize. Nasibe hadi siz bırakın Ela açsın bize. Tamam hepsini açıyorsun Ela. Şunları da birbirinin içinden çıkar. Bunlar yapışıktır. Ela çıkarsın Zerya onları da. Evet onlar Ela onlar birleşiktir, açmamız gerekiyor.
Yenge, alabilir miyim?
Onları Ela birleştirecek. Şimdi oyunu oynayacağız. Bakalım en çok halkayı kim koyarsa o kazanıyor.
Arkadaşlar bakın benim haberim.
Evet Elif okuma yazmayı öğrendiği için madalya kazandı. Tebrik ediyoruz.
Burada. Burada.
Evet ama Ela'ya veriyoruz. Ela bize yapsın, tamam. Evet.
Yenge ama 3 tane değil ki. 2 tane.
Hayır bu öyle değil. Ela sen yaptın mı yoksa yapamadın mı? Dur bir saniye.
Doğru yaptım. Bekle.
Evet ha işte öyle. Bak Ela ha işte öyle. Evet öyle doğru. Aa puanlar var üstünde Ela.
Evet. Kaç puan alacağımızı
Bakalım kim? Aa evet bakalım kim kaç puan alıyor.
ben alırım inşallah yüksek.
Bakacağız bakalım. Hiç belli olmaz. Belki en küçüğünüz alır. Belki en minnağınız alır. Hadi.
Arkadaşlar bakın Elif ikinci, burada harika Yavuz 1'e.
Evet. Evet Elif ikincidir. Öğretmenin ismi de harikadır.
Yavuz. Benim kimi?
Elif 1E'ye gidiyor. Sen kaça gidiyorsun Ela?
3.
Evet Ela da 3'e gidiyor.
Anlaşıldı.
Nasibe ana sınıfı.
Bu hiç okumuyor.
Zerya sen hangi okula gidiyorsun?
Bu hiç ben gitmiyorum.
Sen gitmiyor musun? Bir şey olmaz gidersin. Evet şimdi kurduk.
Yenge arkadaşlar biz ödevimizi bitirdik.
Evet aferin size. Şimdi Ela nasıl yapacaksınız biliyor musun?
Ben biliyorum.
Herkes bir halka alsın bakalım. Siz 4 kişisiniz. Herkes bir halka alsın bakalım. Evet şimdi şöyle yapalım. Şunu şöyle duvarın kenarına.
Yenge
Hepinizi karşıya. Hayır bekleyin.
böyle
Küçükten büyüğe. Önce Zerya atsın. Zerya. Hayır. Hayır, hayır, hayır. Evet bak Elif gibi atacaksın tamam. Hadi sırayla dur.
Dur dur.
Hayır Ela sen de.
Önce Zerya. Zerya at bakalım.
Daha sonra ben.
Hayır. Sıra Nasibe'de. Hadi. Şimdi sıra Nasibe'de. Nasibe atacak. Hayır. Elif at. Hayır. Ela.
Hayır.
Hepiniz de kaybettiniz. Halkalarınızı alıyorsunuz. Halkalarınızı alın bakalım. Şimdi tekrar. Hadi Zerya atsın. Hayır. Nasibe. Böyle güzelce halkanın içine at. Dur bir dakika ben atayım. Ben atabiliyor muyum deneyelim. Bakalım. Aa, ben yanından geçtim ama olsun.
Hayır.
Hadi şimdi sıra kimde? Hayır. Bakalım bu defa. Hayır.
Yok.
Şimdi ne yapalım bence biliyor musunuz?
Bir
Hayır, bütün halkaları Ela'ya verin. Hepsini Ela'ya veriyorsunuz. Evet. Şimdi Ela dörtünü atıyorsun. Bakalım sen hepsini atabilir misin veya birkaç tane atabilirsin, göreceğiz. Çok yakından at. Tamam, öyle atabilirsin. Çünkü o mesafeden de atamadın. Atamadın. Aa, son bir halka.
Allah Allah ya.
Bakalım Zerya bir dakika çekil bakayım. Ablam bir tane kaldı.
Allah Allah Allah.
Hadi bakalım. Hadi bakalım. Dın dın dın.
Hayır. Ben istiyorum.
Kaybettin. Sıra sende mi? Tamam hadi sıra Zerya'da olsun.
Hayır sıra bende de. Hayır.
Sıra Zerya'da. Aa hayır. Zerya halkaları şeyin içine koy. Aa hayır.
Hayır.
Hayır. Elif'te sıra. Elif'te sıra. Zerya'da. Nasıl?
Nasıl adam?
Tamam Nasibe'de olsun. Nasibe hadi sıra sendeymiş. Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi.
En son bende.
Hayır olmadı. Ela bir dakika, yok yok önüne geçmeyin, bırakın.
Güzel abla.
Hadi bakalım, hadi Nasibe, hadi bakalım. Yes! Evet, tebrikler. Kaç puan? 20 puan kazandın.
Niye ver sıra bende.
Şimdi Zerya bırak, sıra Elif abla da, Elif yapsın, sonra yine tekrar sırayla yapacağız.
Niye vermiyor ama?
Zerya versene. Aferin. Tebrik ederim. Tebrik ederim.
Ama olmadı.
Hadi. Evet. Alçak. Aferin. Hadi Elif'te sıra.
Kazandım.
Hayır.
Kazandım.
Evet. Hayır. Tebrikler. Tebrikler. Evet, ikinizi tebrik ederim. İkiniz 20 kazandınız. Tamam hadi yine sıra Ela'da olsun.
Sonra bende.
Ela çok uzakta duruyorsun kızım.
Lütfen.
Yanına gel. Zerya önümden çekil kızım, görmüyorum.
Dolabına 100 gelir.
100 yok galiba. Yes! O da oldu 20. En yüksek.
70 oldu.
Evet Ela 70. Hadi Zerya atsın. Zerya hızlı değil, yavaş at, içine koyacaksın.
20 20 0 70.
Aa, tebrik ederim. Hadi bir tane daha.
20 20 gel.
O olmadı, tekrar dene. Evet, başka.
Yenge Zehra konuşuyor ama.
Evet. Evet, Zerya kazandı. Zerya kazandı.
Zehra 20 almış gibi yapalım. Çünkü o haksızlık yaptı.
Evet, zaten Zerya bebek olduğu için fazla boyunda şey yapmayacağız ona.
Ne nasıl dedi? Boya yok.
Evet, hadi bakalım. Zerya yeri bırak şimdi abla atsın. Aa, yok olmadı başta.
Ama Zehra önümden çek.
Evet. Evet gördüm. Aa, hayır.
Al bana.
Evet. O kaç puan? 10. Aa, 50 puan oldu.
Ya.
Zerya durur musun?
Benimki 9 oldu.
Aa, olsun, seninki 50 puan. Seninki 70.
Yenge ben yapmadım.
Seninki 20. Zerya tamam hadi kızım ablaya ver çünkü sen çok hile yaptın. Hadi Elif ablaya ver. Elif abla atsın. Hadi bakalım. Elif bakalım sen nasıl yapacaksın? Olmadı. Olmadı. Hadi bak. Oldu. Kaç?
Şunu yapamadım.
Evet.
Şunu yapamadım.
Evet gördüm. Bir daha yapacaksın. Ama önüne geçmeyin. Evet.
20 puan.
20 almıştı. 40 oldu. Hadi sıra bende. Sıra bende. Sıra bende. Verin bana. Ela çekil bakalım. Ama kimse bana karışmasın. Hayır. Dur sıra bende. Dur bakalım şimdi ben atayım.
Yeah.
Ya hem de tam ortaya gördünüz.
Ay anne.
Dur dur daha da yapacağım anneciğim.
En kızına ben atayım.
Dur. Aa dur onu atamadım. Hayır hayır çıkarma Zerya, çıkarma çıkarma çıkarma. Çıkarmadan da durmuyor ki. Bakalım. Hayır ben kabul etmiyorum. Zerya benim aklımı karıştırdı. Hayır Zerya getirir misin bana? Zerya hayır ben tekrar deneyeceğim. Ama hepsini hayır ben hepsini deneyeceğim. Hepsi, hepsini, hepsini, hepsini. Hayır çünkü Zerya benim önüme çok girdi. Zerya hiç önüme gir. Bak yine girdi. Ama Zerya hep benim önüme giriyor. Ne?
Kazanamadım.
Al Ela sen at, ben atmıyorum. Ben küstüm size.
Bunu ben atayım.
Hayır ben küstüm size. Ben oynamıyorum artık. Evet çünkü Zerya hep bana aynı şeyi yaptı.
Yenge büyükten küçüğe.
Ela oturarak atsana. Bir de bak attığın zaman gel size göstereyim. Bak mesela dur dur yanıma otur.
Oturarak yapıyorum.
Bak mesela.
Babamda bak babamda.
Aa papalı toka. Bak attığın zaman.
Sana ben
Evet ben sana aldım. Attığınız zaman bak şöyledir ya Ela. Şöyle atın. Tam bak mesela şu an ben tam görmediğim için atamıyorum. Ya.
70 oldu.
Değil. Yo yo.
Yenge 40.
Şimdi herkes birer tane alsın. Son kez oynuyoruz.
Benim kaç tane puanım oldu söyleyeyim mi?
Söyle.
140. Yenge önce bende, önce bende, önce bende.
Tamam. Tebrikler. Tamam. Önce Elif, sonra Ela, sonra Nasibe, en son Zerya. Gerçeği Zerya. Aa Elif kaybetti. Hadi sıra kimde?
Yenge bir daha, bir şansım ol.
Dur Ela da atsın sonra bakacağız tekrar. Ela da kaybetti Nasibe.
Bir şansım olabilir mi?
Tamam bir daha atacağız.
Zehra olmadı.
O da olmadı, Zerya'nın da olmadı. O yüzden bir kere daha yapacağız. Hayır sen hile yaptın.
Önce bende.
Tamam.
Yaptım.